Eşya, olay, doğa, yoruma muhtaç. Çağ bizi bekliyor. Biz aydınlığın bekçileri, şafağın ölümsüz akıncı erleriyiz. Kimseye kinimiz yok. Herkesin ve her şeyin sorumluluğunu yüreğimizde taşıyoruz. Her hıçkırık yankısını bizde bulacaktır. Emeğin ürüne en adil ölçüler içinde yansıdığı ve emekçinin alın teri kurumadan hakkını en adil ölçüler içinde aldığı, emeğin de ürünün de kutsandığı çağlar üstü mutlak fikrin savaşçılarıyız. Hiçbir politik kadroya dahil değiliz. Ancak bu politik tercihimiz olmadığı anlamına gelmemelidir. Zaman ve şartlar içinde bize yakın olan bizdendir. İnsanımız ve inancımızın kavgası için çıktık. Salt aklın ürünü her türlü rejimin insanoğlunu sürüklediği helak meydandadır. Komünist, kapitalist, Siyonist rejimler ve nüanslarının çizdiği tablonun vahşeti karşısında bu çıkışımız zaruriydi. Çelik ve beton medeniyetinin bize armağan ettiği dünya, bunalımlar, egzoz dumanları ve palyaçolarla dolu. İlim ve politika ağababaları çürüyen ruhları pudralamakla meşgul. Kendi öz şahsiyetimizi bulmak ve ona dönmek istiyoruz. Ve akım başlamıştır. Çağlar üstü mutlak fikre doğru. İnanıyoruz. Onun için güçlüyüz.